Maç başlamak üzere arkadaşlar. Evet. Yanımızda Cem Baba var. Cem.
Bugün gerçekten çok umutluyuz. Galatasaray'ın uzun zaman sonra bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum bu galibiyette. Ve bundan sonra da bir seri olacağını düşünüyorum açıkçası.
Gomis'ten gol bekliyor musun?
Kesinlikle bekliyoruz. Bafetimbi Gomis.
Video geçmeden önce like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Maçta görüşürüz.
Lay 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 lay. Hadi baba.
Aldırma Cimbom aldırma. Aldırma Cimbom aldırma. Hadi be. Ah be.
Bomboş be. Bomboş be.
Bomboş be. Saldırın.
Bu taraftar için saldırın. Bu taraftar için saldırın. Bu taraftar için saldırın.
Ne olacak bu Galatasaray'ın hali Cem Baba ya?
İkinci yarı farklı galibiyet bekliyoruz. Umudumuz hala yerinde. Kimse merak etmesin. Galatasaray düştüğü yerden çıkmasını bilecektir. Buralardan çıkacağız. Bunlara emin olun yani.
İnşallah inşallah. Bakalım ikinci yarıda inşallah daha iyi oynarız. İkinci yarıda görüşürüz.
Bafetimbi Gomis.
La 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 lay lay lay. Bafetimbi Gomis. Ne güzel açtı be. El var. Hadi. Ay. Kerem ya. Üstüne vurdu lan. Üstüne vurdu. Hadi be. Vur. Ah be.
Bomboş ya.
Nasıl kaçtı lan o? Ulan çıktı da. Ay. İzle şimdi Gürcan'ı izle ya. Yeter ya. Abi nasıl tek kale oynayıp gol yemeyi beceriyorsunuz ya? Abi her hafta her hafta aynı ya. Vallahi her hafta. Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa. İstifa. Vur lan artık ya. Erkan. Tamam ya gol. Hadi artık. Hadi. Yeter. Abi neler kaçıyor neler. Böyle maç yok ya cidden yok.
Vallahi neler.
Vur.
Gol be. İstifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Gol be Mustafa Muhammed. Hadi be bir tane daha. Muhammed! Muhammed! Muhammed!